Merhaba arkadaşlar, ben Nurdan Hoca. Bugünkü konumuz parabol olacak. Parabol dediğimiz şey ikinci dereceden denklemlerin grafiği demek. İkinci dereceden denklemler ne demek? Hemen onu şu kenarda anlatayım. Gördüğünüz gibi şurada yazdığım şey ikinci dereceden bir denklemdir. Peki ikinci dereceden denklem nedir? Bizim bilinmeyenimiz vardır. Buradaki x'ler bizim bilinmeyenimiz oluyor. A, B, C dediğimiz şeyler ise reel sayı. Yani aklınıza gelebilecek herhangi bir sayı gibi düşünebilirsiniz. Baktığınızda bir tane bilinmeyeniniz var ve kaçıncı dereceden bu 2, şunun üzerinde gözükmeyen 1 vardır. Bunlardan hangisi daha büyükse o bizim derecemiz olacaktır. Yani bu fonksiyonumuz bizim şurada 1, şurada da 2 olduğu için, 2 daha büyük olduğu için ikinci dereceden denklem diyoruz. Yani o zaman ax kare artı bx artı c formatında bir şey gördüğümüzde biz buna ikinci dereceden denklem diyorduk. İşte bunun grafiğinin çizimine de parabol diyeceğiz. Ben buraya bazı şeyler çizdim, paraboller. Buraya çizdiğimde mesela şu, sağ tarafa çizdim diye hep sağ olmak zorunda değil. Bu şu şekilde sol tarafa da çizilebilir, ortada da olabilir. Bu fark etmiyor. Bunu önceden söyleyeyim. Hepsinde aynı şey söz konusu. Sağ, sol fark etmiyor. Sadece yukarı aşağı bunları söyleyeceğim. Onlar fark ediyor. Şimdi baktığımızda bu y eşittir fx fonksiyonu ise, yani ax kare artı bx artı c formatında bir parabol ise gördüğünüz gibi ya bu şekilde kolları yukarı doğru ya şöyle teğet bir şekilde ya da hiç gördüğünüz gibi şu ifade bizim x eksenimizdir şurası. X eksenimize ne yapıyor? Hiç değmeden oluyor üçüncüsünde de. Ya da kolları aşağı şekilde gördüğünüz gibi x eksenini iki farklı noktada kesiyor. Şöyle. Burada teğet bir şekilde geçiyor. Burada da hiç x eksenini ne yapmıyor? Kesmiyor. Şimdi bunlar bizim ne işimize yarayacak? Bunların her biri fx fonksiyonu olarak düşünürsek herhangi bir fx fonksiyonları. Şimdi gelelim bunların durumlarını inceleyelim. Şuradaki kestiği noktalar bizim köklerimiz oluyor. Yani ikinci dereceden denklemlerimizin fonksiyonumuzun kökleri oluyor. Burası x1, burası da x2. Köklerimiz x1 ve x2. İki farklı kökü var. Deltamız iki farklı kökü olunca sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Yani karşımıza böyle bir parabol geldiğinde iki farklı kökü olduğu için delta'ya sıfırdan büyük diyeceğiz. Peki delta dediğimiz şey neydi? Onu da hatırlatalım. B kare eksi 4 çarpı A çarpı C demekti. Buradaki A, B, C dediğimiz şeyler şuradaki A, B, C'lerimiz oluyor. O zaman Devam edelim. Delta dediğimiz şey burada ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Çünkü iki farklı kökü var. Buraya da yazayım. İki farklı ne var? Kök var. Şimdi buraya geldiğimde şurada teğet geçtiği için x1 eşittir x2 diyoruz. İki tane aynı kök vardır ve birbirlerine eşittir. Eşitlik durumu söz konusu olduğu zaman köklerde bunun gibi teğet olacak. Burada da deltamız sıfıra eşit olur. İki tane eşit, çakışık, aynı. Bu cümleleri, bu kelimeleri duyduğunuzda eşit, çakışık, aynı, delta eşittir sıfır aklınıza gelsin. Yani böyle bir parabol, teğet bir parabol gördüğünüzde de delta eşittir sıfır olacak. Burada ise gördüğünüz gibi x eksenini hiç kesmiyor. Yani kök yok. Ama nasıl kök yok? Reel kök yok diyoruz. Reel'i unutmuyoruz. Yani aklımıza gelebilecek herhangi bir sayıda kökümüz yoktur. Çünkü x eksenini kesmiyordur. Bu sebeple de deltamız sıfırdan küçük olacaktır. Aynı şeyler alttaki grafikler için de geçerli. Kollar aşağı doğru olsa da x1 ve x2 diye iki farklı kök olduğu için delta burada da sıfırdan büyüktür. Şurası x1 eşittir x2'dir. Delta burada da sıfıra eşittir. Burada ise hiç kök, reel kök olmadığı için delta sıfırdan küçüktür diyoruz. Şimdi gelelim bunların katsayılarının yorumlarına. Gördüğünüz gibi fonksiyonumuzun şuradaki a sayısı var. Bu x karenin katsayısı oluyor. X karenin katsayısını yorumlarken şöyle yorumlayacağız. Eğer burada şuraya yazayım, fx ax kare artı bx artı c şeklindeyse bu a dediğimiz şey pozitif bir sayıysa şuradaki gördüğünüz gibi kolları yukarı doğru olan bir şey olacak pozitifse. Eğer bu a dediğimiz sayı negatif bir sayıysa şuradaki gördüğünüz gibi kolları aşağı doğru olan bir şey olacak. Bunu aklınızda nasıl tutabilirsiniz? Artı olduğunda gülen surat aklınıza gelsin. Eksi olduğunda üzülen surat aklınıza gelsin. Yani artı olunca kollar yukarı, eksi olunca kollar aşağı oluyordu. Bu şekilde yorumluyorsunuz. Şimdi C. C dediğimiz şey ise ne olacak? Gelelim hemen. C dediğimiz şey ise şuradaki y eksenini kesen kısma C diyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki C'ler hep şuralar oluyor. Ya da buradaki C burası, buradaki C burası, buradaki C burası. Yorumlarken gördüğünüz gibi burası y ekseninin pozitif tarafı olduğu için buradaki C dediğimiz şey sıfırdan büyüktür. Buradaki C'miz de y ekseninin pozitif tarafında olduğu için sıfırdan büyüktür. Bu da aynı şekilde y ekseninin sıfırdan büyük y ekseninin sıfırdan büyük olan tarafında olduğu için sıfırdan büyüktür. Burada ise y ekseninin negatif tarafında olduğu için C sıfırdan küçüktür. Burada da C sıfırdan küçüktür gördüğünüz gibi. Burada da C sıfırdan küçüktür diyoruz.
Bu şekilde yorumluyoruz. B'yi de yorumlayacağız ama B'yi görebilmemiz için ilk önce tepe noktasını görmemiz gerekiyor. Şimdi hemen hızlıca tepe noktası hakkında konuşalım. Geliyorum. Tepe noktası dediğimiz şey için ilk önce bir tane şuraya bir parabol çizeyim. Bunu nasıl çizdiğimin önemi yok. Şöyle kolları yukarı ya da aşağı olan bir parabolümüz olsun. Buradan <clears throat> çizdik. Şurası bizim x1 kökümüz, yani bir tane köküm burada var. Bir tane de köküm burada var. Bunları tam ortadan ikiye bölen, tam ortadan ikiye bölen, şöyle ortadan ikiye bölen çizgiye biz simetri ekseni diyoruz. Yani burayı şu şekilde katlasak ne olacak? Tam buraya tekamül edecek. Ya da şuradaki bir noktayı katlasak şurada tam tekamül edecek. Yani şu çizgi şuradaki gördüğünüz gibi şu çizginin üzerine katlanır. Eğer şu çizgiden ikiye katlama gibi bir şey yaparsak. O zaman buna biz ne diyormuşuz? Simetri ekseni diyeceğiz. Çizdim. Burası bizim x1'imizdi. Burası x2'mizdi. O zaman burası bizim simetri eksenimizse biz buraya R diyeceğiz. Gördüğünüz gibi şurası x ekseniydi. Burası y ekseniydi. Biz buradaki noktaları gösterirken hatırlıyorsanız x, y sıralı ikilisi diye söylüyorduk. Şimdi gelelim burayı nokta olarak göstermeye. Burası R ise, şurada buna karşılık gelen sonuca da K diyoruz. Tepe noktasını T ile gösteriyoruz. X'ten aldığımızı X yerine, Y'den aldığımızı Y'nin yerine yazıyoruz. Yani RK diye yazacağız. İşte biz buna tepe noktası diyoruz. R'ye simetri ekseni diyoruz. Bunun yanında K'mız bizim en büyük değerimiz olacak. Yani sorularda en büyük değer nedir ya da en küçük değer nedir diye sorarsa bize K'yı sormaya çalışıyor. Fonksiyonumuz bu y eşittir fx fonksiyonunun grafiğidir. Fx'in x gördüğümüz yere r'yi yazdığımızda sonuç k çıkacaktır. Bu şekilde k'yı bulabiliriz. Aynı zamanda da bizim bunların formülü var. R dediğimiz şey gördüğünüz gibi x1 ile x2'nin tam ortasındadır. Yani şu kısım şu kısma eşitse ben x1 ile x2'yi toplayıp 2'ye böldüğümde R'yi bulmam gerekmez mi? Sonuçta düşünün 1, 2, 3, 4, 5 gibi sayılarım olsa 1 ile 5'i toplasanız sonra 2'ye bölseniz ne geliyor? 3. Bakın tam ortadaki sayı geliyor mu? Geliyor. O zaman burada da aynı şekilde tam ortadaki sayıyı bulabilmek için en baştaki ile en sondakini topluyoruz, 2'ye bölüyoruz. Bu şekilde de bulabilirsiniz R'yi. Bu şekilde de sorularda bulacağız. Aynı zamanda Önceden gördüğünüz x1 ile x2'nin bir formülü vardı. Eksi b bölü a. Hatırlamayan olabilir, sıkıntı değil. Burada birinci aynen yazılır, ikinci ters çevrilir çarpılırdan R'mizin formülünü eksi b bölü 2a olarak buluyoruz. Bunu unutmuyoruz çünkü parabolde bolca bu karşımıza çıkabiliyor. K'yı formülle de bulabilirsiniz. Ama bence fonksiyonda R'yi bulduktan sonra alın fonksiyonun içerisine yazın. Sonuç ne çıkacaktır? K çıkacaktır. Ama illa ben formülü bilmek istiyorum diyenler için 4 çarpı A çarpı C eksi B kare bölü buradan sonra 4 çarpı A diyoruz. İşte bu ifademiz de bize K'yı buldurmaya yarıyor. İşte biz buna tepe noktası diyoruz. Şimdi tepe noktası hakkında fark ettiyseniz K'yı en büyük ve en küçük dedim. Bakın şu şekilde yaptığımda şu çizgilerin mesela x şuradaki x olsun. Bunun sonucu ne gelir? Y'de gelir değil mi? Sonucu buradadır. Ya da şuradaki x'in sonucu ne gelir? Şuradaki y gelir. Ya da şuradaki x'in sonucu ne gelir? Şuradaki y gelir. Gördüğünüz gibi sonuçlar hep y ekseninde çıkıyor ya. Biz en küçük gelebilecek sonuç şuradaki sonuç değil midir? O yüzden buna tam ortalayana R, en küçük gelene de K, en küçük değer diyoruz. Ama kollarımız yukarı doğru değil de aşağı doğru olsa, buradan gelelim R'miz şurada olsun. Gördüğünüz gibi bu sefer de en büyük sonuç ne gelecektir? K gelecektir. O sebeple R'ye simetri ekseni, yani her şeyi tam ortadan ikiye bölen çizgi diyorsak K da bizim alabilecek en büyük değerimiz ya da en küçük değerimiz oluyor. Burada en küçük, burada en büyük değerimiz olmuş oluyor. Şimdi bunu da anlattığımıza göre hemen bir iki örnekle göstereyim. Mesela şu şekilde çizersem şöyle bir parabolüm olsun. Burasına 6 versin. Bir dakika. Sen şöyle git. Şurası kök olarak 6 vermiş olsun. Şurayı da kök olarak 18 vermiş olsun. Bana R'yi soruyor olsun. Tabii böyle sorular karşınıza gelmeyecek. Bunlar birinci adım, ikinci adım gibi şeyler olacak ama biz neyin ne olduğunu görmek için bunları görelim. R'yi bulabilmem için ne yapmalıydım? 6 ile 18'i toplamalı ve 2'ye bölmeliydim. O zaman buradan 24 bölü 2'den ne gelir sonucum? 12. Gördüğünüz gibi tam ortası ne gelecektir? 12. Bunun sonucuna da ben ne diyeceğim? Bu fx fonksiyonuysa. F'in içerisine 12'yi yazdığımda çıkan sonuçta ne olacak? K olacak. Şuradaki K sonucu olacak. Gördüğünüz gibi 6 ile 12 arasında 6 birim vardır. 12 ile 18 arasında 6 birim vardır.
Bu simetri ekseni dedik ya. Mesela şuraya ben 20 desem, 18'den 2 ileri gittim. 6'dan da 2 geri gidersem burası da 4 olur. 4'ün sonucu ne geliyorsa 20'nin de sonucu ne olacaktır? 20'nin de sonucu aynı şey gelecektir. Şu anda çok düzgün olmasa da şu şekilde göstereyim. Mesela şunu şuraya ya koyamadım. Heh. Şimdi mesela şöyle düzgünce çizersem, mesela şu tarafa çizelim. Şöyle bir şey çizdim. Simetri R'miz de ne olsun? Eksi 5 olsun. Burası tam sıfırdan geçsin. Burası 5 birim olduğuna göre haliyle buradan da 5 birim gitmem gerekir. O zaman diğer köküm ne olur? 10 olmuş olur. Şimdi bakın bunu bu şekilde bulabildim ya. Atıyorum bana şöyle bir şey verse. Mesela eksi 4'ün sonucuna, eksi 4'ün sonucuna bana desin ki 3 olsun desin. Ve bana eksi 3'ün sonucunu sorsun. Farkındaysanız bu bir birim ötede olduğu için bu da bunun diğer tarafında bir birim ötede. Bunun da sonucu ne gelecektir? Aynı gelecektir. Tabii 3 değil, buraya eksi 3 gelir negatif tarafta olduğu için. Yani buradan atıyorum 2 birim ötede, 2 birim ötede ise şuradakiyle şuradakinin sonucu aynı gelecek diyoruz. Ne kadar eşit uzaklıkta gidiyorsa sonuçlar hep aynı çıkıyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi başka bir tane mesela şöyle çizeyim. Bu sefer şöyle bir şey olsun. Burası eksi 7 olsun. Burası 3 olsun. Bana R'yi sorsun. Ne yaparım? R. Ne yapacağız buradan? 3 artı eksi 7 bölü 2 diyeceğim. Buradan da ne gelir sonucum? R dediğim şey eksi 4 bölü 2'den eksi 2 gelir. Demek ki bizim R'miz eksi 2'ymiş. Yani tam ortası. Bu da bana neyi verecek? K sonucunu verecek. Bakın eksi 2 ile 3 arasında 5 birim. Eksi 2 ile eksi 7 arasında 5 birim var. Demin de 5 çıkmıştı. Hep 5 çıkacak diye bir kural yok. 10 da olabilir. 10'a 10. 17'ye 17 de olabilir. Şu anda ikisi de 5 çıktı. Denk geldi. Şimdi hemen başka bir örnek yapalım. Biz asıl örneklerimize geldik şu an. Fx örnek. Ax kare. Ha, ama A'dan demeyelim. Şöyle yapalım. Fx x kare artı 6x artı 5 gibi bir fonksiyonumuz olsun. Ve bize tepe noktasını bulunuz desin. Tepe noktasını bulunuz. Yani bana tepe noktası derken R ile K'yı soruyor. Peki R'mizin formülü neydi? Eksi B bölü 2A'ydı. B'miz ne? Bakın x karenin katsayısı A.
X'in katsayısı B, şuradaki sayı C idi. O zaman şurada x karenin önünde gözükmeyen ne vardır? 1 vardır. A'mız 1'miş. B'miz de kaçmış? 6. Yerine yazıyorum. 6 2 çarpı 1 <coughs> eksi 6 bölü 2'den eksi 3 oldu. Gördüğünüz gibi R'yi buldum. F'in içerisine bu eksi 3'ü yazdığımda da ben kimi bulacağım? K'yı bulacağım. Hemen yazıyorum. X fonksiyonunda buraya eksi 3 yazdıysam buradaki x'lere de ne yazmam lazım? Eksi 3. Eksi 3'ün karesi 6 çarpı eksi 3 artı 5. Hesaplarsak eksi 3'ün karesi 9. 6 kere eksi 3 eksi 18 artı 5. 9 <coughs> eksi 18 eksi 9 eksi 4. Gördüğünüz gibi tepe noktası R'miz eksi 3, K'mız da eksi 4'müş. Cevabımız bu oldu. Şimdi hemen başka bir örnek yapalım. Örneğimiz ne desin bu sefer? Fx eksi 3x kare eksi 12x artı 6. Bana tepe noktası R ve K'nın ne olduğunu sorsun. Tepe noktasını bulunuz diyor. O zaman R dediğim şey eksi b bölü 2a'ydı. Demin söyledik, formülümüzde b dediğimiz şey şuradaki x'in önündeki katsayı, yani eksi 12. 2 çarpı a dediğimiz şey şuradaki x karenin önündeki eksi 3. Eksili sayıları parantez içerisinde yazın. Şuradaki eksi buradaki eksiyi ne yapar? Artıya çevirir. 12 bölü eksi 6'dan sonuç eksi 2 geldi. Şimdi geliyorum k'yı bulmak istiyorsam f'in içerisine eksi 2'yi yazıyorum ve fonksiyonda yerine yazıyorum. Bakın fonksiyonumuz neydi? Fx eksi 3x kare eksi 12x artı 6. Eksi 3 çarpı x gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. Karesi. X gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum ve işlemi yapıyorum. İlk önce üslü sayıyı 4 olur. Çarparsak burası eksi 12 olur. Şurayı çarparsak artı 24 olur. Toplayalım bakalım. Burası artı 12, 6 ile de toplarsak artı 18 oldu. Demek ki bizim tepe noktamız eksi 2'ye 18'miş. İşte tepe noktasını bulunuz dediği zaman bu şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi <clears throat> bir soru daha yapalım ve bu videoyu burada sonlandıralım. Sonra ikinci videoya geçelim. Evet, örnek diyorum. Fx 7x kare eksi 6x artı 10 denkleminin bana diyor ki tepe noktasını bulunuz.
Tepe noktasını bulunuz. Yine bana sorduğu şey R ile K'yı soruyor. Peki R dediğimiz şey eksi B bölü 2A'ydı. B dediğimiz şey neydi? X'in önündeki katsayı, yani eksi 6 yazdım. Sonra 2 çarpı A dediğimiz şey x karenin önündeki sayı eşittir. Eksi ile eksi çarpılırsa şu artı olur. Yani 6 bölü 2 kere 7 14. Sadeleştirirsek 2 ile 3 bölü 7 oldu. Ne yapmalıydım bunu? Fonksiyonun içerisine yazmalıydım ki k'yı bulayım. 3 bölü 7. Geliyorum. 7 çarpı bu ne? X. Karşıda da x gördüğüm yere 3 bölü 7 yazmalıyım. 3 bölü 7'nin karesi eksi 6 çarpı 3 bölü 7 artı 10. Buradan hemen 7 çarpı karesini alırsak 9 bölü 49. 6 ile çarparsak altında gözükmeyen 1 var. 7 artı 10. Şu 7 ile bu 49 sadeleşirse 7. Buradan da 9 bölü 7 eksi 18 bölü 7 artı 10. Buradan da eksi paydalar aynı olduğu için toplarız. Eksi 9 bölü 7 artı 10. Hatırlıyorsanız 7 ile 10'u çarpıyoruz. 7 kere 10 9 çıktı. 61 bölü 7 oluyor cevabımız. İşte bu da yine tepe noktasını bulma oluyor. Evet, bu videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda devamı bulunmakta. İyi günler.